Şey ama benim de hiç patlamadı mesela bisikletimin lastiği.
Benim hep patlıyordu ya. Yama yaptırıp yaptırıp.
Benim de hep patlıyordu.
Benim de hep yama yaptırıyordum. Bir de bizim Mustafa abi vardı, ne kitliyordu ya.
Çok kitliyordu.
Ya.
Abi tam sikiciydi. Küçücük çocukları kandırıyordu
evet ya. Bir de biz her gittiğimizde modifiye eşyası gösteriyordu. Modifiye ediyorduk.
Ha hep böyle boktan bok. Benim bisiklet bir ara Çin kerhanesi gibiydi. Arkada plakalık, önde radyo, ışıklar yanda. Ortada Jantlarda kapak, kuru kafa.
jantlarda kapak.
Aralarından küçük küçük kırmızı sarı boncuklar.
Kedi gözleri falan böyle.
Ha.
Fosforlu yıldızlar vardı. Ben biraz küçük mü kaldım?
Abi sen elektrikli bant yaptın mı hiç?
Elektrikli bant ne lan?
Bu böyle siyah, kırmızı, mavi bantlarla falan modifiye yapıyorduk. Hiç yaptın mı?
Gövdeyi kaplıyorduk bantlarla.
Ya.
Tatlı duruyordu.
Benim en çok yaptığım şeydi işte o pet şişeyi ez arka lastik arasına sıkıştır.
Çamurluk.
Çamurluk.
Pata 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 pata
pata pata pata dur bakayım. Bisiklet egzoz. Egzoz takma. Yok lan böyle değil ya.
Oha, teknoloji çok
şey yaz ya. Pet şişe yaz. Pet
Kardeşim bak gördün mü?
Şişe yapıyorduk. Şişe
Evet arkadaşlar.
<laughs> İşte abi bizim küçüklüğümüz.
Müziğe bak, müziğe bak bak.
Adam bunun için 10 dakikalık video çekmiş ama.
İnsanlar.
Bak bak bak. Oğlum bir de böyle biz 10 bisiklet, 15 bisiklet Caddebostan'ın içinden geçiyorduk amına koyayım sokaktan diye çok eğlenceli.
Biz bir de mantar tabancası alıyorduk abi.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün eskiden herkesin yaptığı, hepimizin yaptığı biliyorsunuz.
Ulan eskiden ne? Kaç yaşındasın sen?
Şişe yapıyorduk.
Gerçi ne alakası var lan? Çocukken o da yapmıştır yani.
Efsane böyle bir her türlü sorun yok kardeş, biz 20 beklesin. Şunu şuraya sokayım. Bırak.
O pet şişeler aşınırdı böyle bir yerden sonra.
Evet, bu arada bu çok zararlı bir şey lastik için.
Evet evet.
Olmadı daha.
Bir de o ağırlaştırıyordu ya böyle sürmeyi.
Evet,
Yeni aldım.
Geri geri gitmek çıkıyor.
Ama işte hayal gücünün etkisi abi yani. Gaza geliyorduk yani. Ben mesela çok gaza geliyordum.
Oğlum, Deli gaza getiriyor bu arada.
Tabii canım. Ondan sonra bir çıkartıyorsun tüm lastik dümdüz.
Biz o dönemler işte şey yapıyorduk bir de. Yapmayın tabii de. Arabaların egzozlarına patates sokuyorduk. <laughs>
Onu bana da yaptırdılar. Ben ne olduğunu bilmiyordum abi.
o Çok büyük götlük oğlum. O yapılmaz yani, yapmayın.
Ne oluyor abi takınca?
Oğlum araba boğuluyor. <laughs> Çünkü arabanın bütün egzozunu tıkıyorsun. Adamın götü, şoförün götünden <laughs> çıkıyor şeyler bir noktadan sonra. İçine ne varsa tıkıştırıyorduk ama şu an çok büyük suç. 12 yıla kadar hapsi varmış.
Biz egzoza su doldurmuştuk. Su hortumunu alıp egzoza su basmıştık.
Torpil atıyorduk. Ay, senin yaptığın bayağı götlükmüş yani.
O bayağı bu arada
Bildiğin suikast.
Öyle bir şey yapmamıştık Kadir'im, öyle bir şey yok.
Evet.
Hayalimde.
Dur bakayım. Torpil şakaları. Torpil şakaları istemiyorum ya. Oha!
Clickbait yedin abi.
Yok lan bu bayağı torpil şakası bunlar. Ses yok. Çocuk hayata küstü ama.
Kokusu çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyordu kokusu.
Anam çiçek var ama.
Bak bak soldakine bak bak.
Oraya atma abi.
Arkadaş patlayacak lan bu. Ya şu saf korkunun tepkimesine hayranım ya. Bakar mısın abi? Şaftı kaydı. Bunun üzerine ben kendi torpil videomu açacağım şimdi.
Gecenin köründe.
Gecenin köründe Ataşehir'i ayaklandırdığımız o serserilik yaptığımız.
Bir bakalım şuna.
Ya çok kötü.
Bu yapılmaz ama ya.
Yapılmaz.
Evet.
Bu şaka değil abi. Bu adamı kalpten götürür oğlum ya. Öldü baksana adam.
Bu çok iyi ya. Bak şimdi küfre bak.
Küfretmedi Kadircan abi.
Etti etti.
Bak huzurlu huzurlu mangal yapıyor adamlar.
Oha.
Ay kötü yerde bir de.
Kulağa gitti.
Lan bayağı kulağımı siktiniz lan, bayağı ses çıktı.
Burada işte bir...
Aa bu çok iyi ya.
klasik Bu arada klasik.
Bu fena döver bu arada ya.
Çakmak da lav püskürtüyor.
Çifte attı.
Yine
Dayı çifte attı.
Karagümrük'e selamlarımızı gönderelim. Ben Karagümrük'te büyüdüm. Çok teşekkürler, sağ olun.
Yapan kim? Suçlu nerede? Amına kodum.
Oha lava attı amına koyayım.
Adam dinamit yaktı amına koyayım.
Sigarayla yaktı beni.
Kendi de mi korktu?
Kendi de korktu.
Bence rol yapıyor.
Rol yapıyor ya.
Bunun asıl güzeli böyle arda arda birkaç tane patlayınca çok güzel oluyor.
Bak hayatta şu yaştaki bir kadına bu yapılmaz abi Yani.
Yapılmaz.
Harbiden yapılmaz.
Evet bu arada. Son nefesi zaten muhtemelen.
Böyle yapmakla bir şey anlanmaz.
Gülmemeliydim pardon.
Anlanmaz.
Yazık abi ya.
Bu yapılmaz ya.
Baksana abi, yazık günah.
Gülüyor bir de.
Gene aynı abi galiba.
Aa, bu arada götünün altına girdi bu arada.
Yandı o.
Bir beyaz kıyafet.
Heh, bunlar işte çok güzel bak. Saldırıya uğradın sanıyorsun.
White Walking.
Terlik merlik
Bu şey değil mi ya? Tostçu değil mi bu?
Adam 4'e 3.
Tostçu Erol değil mi bu?
Ne bileyim oğlum, böyle bir kamera açısı mı var ya, ne yapmış?
Tamam lan. Oğlum bende olsa sıkıntı yok. Karşılıklı atışırız da şimdi böyle tek bir Selim abi bak geçen de aynısını yaptın.
4.3.
Reklam yapacaksın sen bize. At lan at, kamerayı çektim biraz artist yapalım. Bas amına koydum yak.
Atar yaptıktan sonra sen.
Camdan atacaklar.
Camdan atıyor bak, camdan atıyor.
Biz de yaptık çünkü.
Bu çağ attı adam elinden.
Şimdi dur bekle bak. Benim 10 yıl önceki videomu bulayım bir size.
Abi milletin elinde yanıcı kesici delici alet varken nasıl yapıyorlar ya?
Havai fişek videosu Tukan abi.
Bilmiyorum, çok tehlikeli işte oğlum, onu söylüyorum yani. Cahillik biraz.
Ünlü havai fişek videosu mu yoksa?
Evet.
Abi bu arada tehlikeli yani, bizim mahallede vardı elinde patlayan bir çocuk.
Oğlum var
Evet.
Yani
Herkesin mahallesinde o çocuk vardır ya.
parmağını marmağını
Mert iyi bilir, o gözünde patladı diye mi benim Mert?
Çocuğun gözünde patlamış.
Bebe bir şeyim yok diyordu, gözleri Voldemort gibiydi. Kıpkırmızı oldu.
Benim de gözüme çatapat patladı bu arada ama ben kıl payı kurtardım.
Her mahallede bir tane patlamış.
Ya benim de yüzümde torpil tozları patladı. Kaşım maşım yandı, kirpiklerim yandı.
Abi peki o torpili patlatmayıp da içindeki tozu hiç yaktı mı böyle?
İşte onu diyorum, öyle göte geldim zaten.
Biriktiriyorsun işte, patlıyor. Çok tehlikeli bir şey o.
Dur bakayım lan, o video kaldırılmış mı lan? Yok artık. Ha yok, burada duruyor işte. <laughs> Bak şimdi bak.
Araba canısı mı Tukan abi?
Canısı. Bu kaç? Üniversite ikinci sınıfım burada galiba. Birinci sınıf ya.
Evet, Ataşehir'i ayağa kaldıracağız.
Proje dönemi, kafalar yanmış, puştuz. Dedik ki lan eğlenelim, gece 3 proje yapıyoruz. 2008 mi ne zamansa işte, hatırlamıyorum.
Hadi abi.
Bizim de Roni diye bir arkadaşım var, benim en yakın arkadaşım. Dedi ki benim arabanın bagajında dedi torpiller var dedi. Gidin onlarla oynayın dedi abi. Biz de ne olduğunu bilmeden gittik Ataşehir'in merkezine. Ya bu arada şu an biri yapsa kovalarım, yemin ediyorum kovalarım.
Gazamız mübarek olsun.
İşte gördüğünüz gibi Tem. Bakın şimdi İstanbul nasıl ayağa kaldırılıyor.
Ha, iyi bok yiyorsun amına.
Sen araba hizasında dur.
Abi beraber patlatalım bunu.
Tam büyüğü mü patlasın?
Bence var ya bir tane patlatalım kaçalım. Sonra bir tane daha patlatalım kaçalım. Polis de yok.
Benim tipe bak amına koyayım.
<laughs> Oğlum bize gece gece karakolluk olmayalım lan.
Bir şey olmaz abi.
Gel gel yürü. Hayır abi gel tırman.
Bir şey olmaz amına koyayım.
<laughs> Düşüyorum. Gel gel gel. Az siktir taksi durağı var burada. Bir şey olmaz ama gel.
Bu arada evlerin dibinde değiliz. Gene açıktayız böyle boş alan.
Gel gel. Gel koy buraya. Koy abi. İşte gördüğünüz gibi binalar. Tem otoyolu. Hemen Ataşehir sapağının oradayız. Bunu mu koyuyorsun? Bu havaya doğru mu uçuyor? Bir dakika dur. Ben korunayım.
Açık adreste.
Göreceksiniz şimdi dur. Çok eski oğlum bu video diyorum sana. 2000 kaç 8 6 falan da olabilir bilmiyorum.
Kaç abi kaç.
Bu ne be?
Bu Allah senin belanı versin onu vereceğin şey.
Siz şu an göremiyor musunuz bunu şeyden?
Yayından izliyoruz abi.
Yayından izlemeyin dur ya.
Bu şey değil mi? Volkan mı diyorlar? Ne diyorlardı buna? Havaya uçuyordu böyle olduğu yerde dönüp.
Yok yok bu o değil. Şimdi izle kanka ne olduğunu.
Bu o değil, bu o değil. Bak şimdi bak. Gel bilmediğim bir şeyi yakacağım şimdi.
Versin onu vereceğin şey. O kutudan koy abi.
İlki fot çıktı.
Nerede torba?
Dur bekle.
Oo.
Kokuyu kes.
<laughs> Adamın bakışı çok komikti oğlum. Evet evet hadi.
Evet evet hadi.
Polis gelirse yarrağı yeriz.
Oğlum ne olacak? Çocuksu torpiller patlatıyoruz. Bir şey yapmıyoruz.
Oğlum ne olacak? Çocuk şeyi patlatıyor.
Burası da sit alanı yani. Gel. <laughs> Bir dakika dur, ağacın arkasında durayım.
Bu ortada olarak koyar ama.
Öyle mi diyorsun?
Hazır mısın?
Hazırım hazır. <laughs> Gel gel gel.
Bak şimdi bak.
Değil değil. Oğlum ben düşeceğim, tut beni. Tukan elinde kamera var. Aman kodukları. Uyanın lan.
Bitmiyor da.
Bitmiyor bitmiyor amına koyayım.
Aç oğlum kapıyı.
Alarm gibi.
Oğlum.
Anahtar nerede oğlum? Anahtar oğlum, alacaklar içeri hadi.
Anahtarı Anahtar yok.
oğlum orada değil mi? An siktir.
Dur lan.
Oğlum nasıl açtın pek kapıyı? Oğlum taksi şoförleri uçacak.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim hadi.
Anahtar yok.
Oğlum şaka yapıyorsun. Hadi uç abi. Hadi.
Bir de Burak da Bule onun adı. Ben ne söylersem tekrarlıyor, çok korktuğu için bu arada. Yani ileride bir de böyle şey var. Çakarlı bir araba var. Şurada gözüküyor mu? Polis <laughs> korkusundan.
Son 5 saniyedeki ağzın nasıl ama senin abi?
<laughs> İşte o korkunun ağzı.
Anahtar Anahtar yok.
oğlum orada değil mi? An siktir.
Dur lan.
Oğlum nasıl açtın pek kapıyı? Oğlum taksi şoförleri uçacak.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim hadi.
Anahtar yok.
Bak bir de o zaman bunu madem nostaljiye gittik. Bu arada 2010'da paylaşmışım ama bu 2010'un videosu değil. 11 sene önce değil bu yani. Bu yüksek ihtimal bir sene sonra falan paylaşmışımdır bunu. Öyle tahmin ediyorum. Bir de arkadaşı korkuttuğumuz videolardan biri.
Bu çok iyi.
Bu bizim yaptığımız kostüm. Üniversitenin yeni ikinci yılında <laughs> falan. Maskeyi ben yaptım. Ronnie ile birlikte yaptık. Scream'in kostümü bu. Tamam mı? O az önce benimle birlikte patlattığım var ya. O yanımda duran arkadaşımı korkutacağız burada da. Burak'ı. Bu Ağaoğlu'nun böyle o zaman yeni yaptığı Residence'lar -3, -4 otoparkları böyle bir gergin oluyordun. Işıkları falan sen yürüdükçe açılıyor. Kız arkadaşına gitmişti Burak. Dönüşünde de biz planımızı yaptık. Bu kostümü hazırladık. Saklanıp korkutacağız. Bak gecenin 3'ü. Görünüyor mu sizde?
Gözüküyor, gözüküyor.
Evet.
Evet.
O gerginlik nefes sesi bak.
Victim Burak. Görüntüyü göreceksiniz, bekleyin şimdi. Şunu ben HD yapayım.
Bayağı netleşti ya.
Ha şu an ışıklar yakılmadı.
160p'den 165.
Heh, dur. Bekledik orada bayağı bir 10 dakika 5 dakika bir şey bekledik. O kadar beklememişiz. Bak şimdi slow motion izle bir de.
Bak göbeğini falan açıyor bak.
Ya abi o zamanlar bu tarz şeylere verilen tepkiyle şu anki zamandaki tepki aynı olmaz yani.
Evet ya bak bu videolar tabii eski olduğu için 11 sene 12 sene önce böyle YouTube kanalım var, şaka yapayım, trolleyeyim, işte kurgu murgu yok, dümdüz manuel yani aklımıza.
O zaman bunlar önemliydi.
Bak o zamanlar bunları YouTube'a falan çekseymişiz ki o zaman YouTuber falan çok yoktu diye biliyorum. Tutarmış yani bunlar. Bizim aklımız sürekli bunlara şey çalışıyordu. Yani Ronnie ile sürekli piçlik yapıyorduk. Arkadaşlar izleyici sayısını falan yazmayın. Bak banlıyorlar. Sonra neden banlandık demeyin. Gözünüzü seveyim. İlk bir time out atın sonra banlayın o zaman. Yeni gelen adam hala yazıyorlar ya. Allah akıl fikir versin. Vallahi ne diyeyim.
Şu an yapsan mesela abi bunu şu an böyle bir tepki alamazsın yani.
Kurgu derler, bilmem ne derler. Abi söylüyorsun da işte fayda etmiyor ki. Bak sonda da Burak'ın gözünden o yaptığımız kostümün nasıl gözüktüğünü göstereceğim ben. Hızlandırmışız bunu.
Ulan ne güldüm ya. Bu ne rengi attı rengi yemin
<laughs> Baksana çocuğun haline bak. <laughs> Error vermiş gözüm özü. Bir garip bir şey olmuş.
İptal.
<laughs>
ediyorum rengi attı.
Bak. Çıkışı böyle yani. O böyle gördü, anladın mı?
Korkunç o ha.
Bak orada hiç böyle Allah'a emanet gecenin üçünde yürüyorsun karanlıkta, zaten bir gerginlik olur ya içinde. Karşında bu çıkıyor bir anda. Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Video edit falan yapmışım ya.
Detaycı adamsın.
Şimdi mesela Burak abi ne yapıyor?
O iş adamı oldu. <laughs>
<laughs>
O iş adamı oldu, bize hala takılıyorsun <laughs> eğlence üzerine. Güzeldi ya valla. Diyorum yani tadını çıkartın diye böyle <laughs> çıkartıyorduk biz de.
Yorum var mı abi videoda?
Yorum vardır.
Ataşehir'in.
Dur bekle. Ataşehir'in tam yolun üzerindeyiz. Yorumlar 13 tane yorum var. Babam yapmış. Sizin yatacak yeriniz yok ulan manyaklar. <laughs> Çok iyi Tuğkan, süper. Süpersin Tuğkan. Efsane. Aa. Ay yazık be. Bule'nin olayı bu kadar olgunlukla karşılaması iyi olmuş. Bak tam toksik Ayşenaz. <laughs> Tabii canım başkası olsa böyle yapmaz diye cevap vermiş. O zamanlar kibar ve tahammülü yüksek bir adamken. Esin çok iyi yazmış. İrem ha ha diye gülmüş. Bu kadar. Zaten 13 like'ı var.
13 tane yorum var.
<laughs> 13 tane de yorum var. Babam gene müdahale.
Başka bakayım burada. Bu Amerika'daki açık arttırma niye var ya? Bu açık arttırmada 24 dolara çift kapaklı buzdolabı almıştım.
Oh.
Çift kapaklı 24 dolara tertemiz buzdolabı almıştık. İnanılmaz abi San Diego'daki açık arttırmalar. Bak kafayı yersiniz. Giriyorsun böyle kategori kategori ayırmışlar. Mutfak bölümü, yok işte bahçe bölümü, yok elektronik bölümü, şu bölümü bu bölümü geziyorsun böyle. Sıra sıra oradaki elebaşı kimse yöneten. 150. Ne dediği de anlaşılmıyor. Ama elini kaldırıyorsun, 20 dolar mı dedi, 50 dolar mı dedi. Ve de insanlar aç gözlü değil ya. Böyle tatlı tatlı giriyor. Lazımsa kaldırıyor, değilse iptal ediyor. Biz Kamil abiyle buraya bir giriyorduk amına koyayım. Dükkanı yapıp çıkıyorduk 3000 dolara, 5000 dolara. Sonra Kamil abi gidiyordu 3000 4000 dolara yaptığı restoranı Amerikalı'nın birine 25 bin dolara 30 bin dolara okutuyordu. Sonra da 3 gün 5 gün yiyordu parayı yani. Tabii temiz dealer's life. İnanılmaz ucuz şeyler var ya. Yani.